Merhaba, Psikoloji kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere depersonalizasyon ve derealizasyon hakkında kafanıza takılan konularla alakalı ayrıntılı bilgiler vereceğim. Depersonalizasyon bir psikolojik bozukluktur ve bireylerin kendilerini veya çevrelerini gerçeklikten kopmuş gibi hissetmeleri durumunu tanımlar. Depersonalizasyon deneyimleri kişinin kendi bedenini veya zihinsel süreçlerini yabancı, gerçek dışı veya soyut bir şekilde algılamasıyla karakterizedir. Bu durum bazen derealizasyon ile birlikte yaşanır. Derealizasyon kişinin çevresini, nesneleri veya diğer insanları gerçeklikten kopmuş gibi algıladığı bir durumu ifade eder. Depersonalizasyon ve derealizasyon genellikle birlikte yaşanan iki ayrı semptomdur. Ancak farklılıklar gösterirler. Depersonalizasyon kişinin kendi benliğine yabancılaşmış veya gerçek dışı bir şekilde algıladığı bir deneyimdir. Derealizasyon ise kişinin çevresini gerçek dışı bir şekilde algıladığı bir deneyimi ifade eder. Depersonalizasyonun temel belirtileri şunlardır. Kendini gerçek dışı hissetme. Kişi kendini sanki bir rüyanın içinde gibi hisseder veya bedeninin başkasına ait olduğunu düşünür. Duygusal soğukluk. Kişi duygusal olarak kendini uzaklaşmış veya hissiz hisseder. Zaman algısının bozulması, zamanın yavaşladığı veya hızlandığı hissine kapılabilir. Gerçek dışı algılama, kişi çevresini gerçek dışı, bulanık veya soyut bir şekilde algılayabilir. Kendini gözlemleme, kişi kendi düşüncelerini ve eylemlerini sanki bir gözlemci gibi izliyormuş gibi hisseder. Derealizasyonun temel belirtileri ise şunlardır. Çevresel değişikliklerin algılanması, kişi çevresel nesnelerin veya insanların gerçek dışı veya değişmiş gibi göründüğünü hisseder. Örneğin nesnelerin boyutları, renkleri veya biçimleri normalden farklı gibi algılanabilir. Yabancılık hissi, derealizasyon deneyimi yaşayanlar çevresindekileri veya kendilerini yabancı gibi hissedebilirler. Bu durum kendi bedenlerini veya zihinsel süreçlerini de içerebilir. Gerçeklikten kopma hissi, kişi yaşadığı olayların veya deneyimlerin gerçeklikten kopmuş gibi hissedebilir. Bu bir rüyanın içindeymiş gibi hissetmekle benzerlik gösterebilir. Zaman algısının bozulması, zamanın yavaşladığı veya hızlandığı hissine kapılabilirler. Zamanın normal akışını algılamakta zorlanabilirler. Duygusal uyuşukluk, derealizasyon deneyimi yaşayanlar duygusal olarak uyuşmuş veya hissiz hissedebilirler. Duygularını ifade etmekte veya bağ kurmakta güçlük yaşayabilirler. Kendi düşünce ve eylemlerinin izlenmesi. Kişi kendi düşünce ve eylemlerini sanki bir gözlemci gibi izliyormuş gibi hissedebilir. Kendi yaşantısını dışarıdan izliyormuş gibi bir deneyim yaşayabilir. Kendini olayların bir parçası olarak hissetme yetisini kaybedebilir. Derealizasyon ve depersonalizasyonun ortak özellikleri vardır.
En belirgin farklılığı ise depersonalizasyonda kendine yabancılaşma ağırlıklı ilerlerken derealizasyonda gerçeklikten kopma daha ön plandadır. Derealizasyon ve depersonalizasyon neden olur? Birçok farklı nedenle ortaya çıkabilen karmaşık bir psikolojik bozukluktur. Birazdan ortaya çıkmasına neden olan bazı başlıkları size anlatacağım. Stres ve travma ortaya çıkmasına neden olan önemli etkenlerdendir. Travmatik bir olay veya ciddi bir stres durumu depersonalizasyon ve derealizasyon deneyimine yol açabilir. Özellikle çocukluk dönemi travmaları bu tür duygusal kopukluğu tetikleyebilir. Anksiyete bozukluğu, depersonalizasyon sıklıkla anksiyete bozukluğu ile ilişkilendirilir. Yüksek düzeyde kaygı, depersonalizasyon deneyimini tetikleyebilir veya şiddetlendirebilir. Depresyon, kişinin kendini gerçek dışı veya soyut bir şekilde hissetmesine yol açabilir. Depresyonun etkisi altındayken bireyler kendilerini kopmuş veya hissiz hissedebilirler. Uyuşturucu madde kötüye kullanımı, bazı uyuşturucu maddeler depersonalizasyon ve derealizasyon deneyimini tetikleyebilir veya şiddetlendirebilir. Bu maddeler arasında marihuana, LSD ve bazı sentetik uyuşturucular bulunmaktadır. Psikiyatrik bozukluklar, bipolar bozukluk, şizofreni ve diğer psikiyatrik bozukluklar depersonalizasyon deneyimine katkıda bulunabilir. Nörolojik faktörler, nörolojik sorunlar veya bozukluklar kişinin kendini veya çevresini gerçek dışı bir şekilde algılamasına yol açabilir. Bu tür durumlar nadir olsa da depersonalizasyon ve derealizasyona neden olabilir. Uyku yoksunluğu, yetersiz veya düzensiz uyku kişinin zihinsel ve fiziksel durumunu olumsuz etkileyebilir ve depersonalizasyon, derealizasyon gibi deneyimleri ortaya çıkarabilir. Kişisel faktörler, kişinin kişisel geçmişi, kişilik özellikleri ve yaşam deneyimleri depersonalizasyon riskini artırabilir. Bu nedenlerden her biri depersonalizasyon ve derealizasyon deneyimine katkıda bulunabilir. Ancak herkes aynı nedenlerle bu durumu yaşamaz. Belirtileri kişiden kişiye farklılık gösterebilir ve her bireyin deneyimi benzersiz ve birbirinden farklıdır. Depersonalizasyon ve derealizasyon kalıcı mıdır? Bu deneyim kişiden kişiye farklılık gösteriyor demiştik az önce. Süreç değişken olabilir. Bir kişinin depersonalizasyon deneyimi geçici olabilirken başka bir kişide bu durum daha uzun süre olabilir. Depersonalizasyonun kalıcı olup olmadığı temel nedenlere, kişinin tedaviye yanıtına ve başka faktörlere bağlıdır. Bazı insanlar depersonalizasyonu sadece kısa bir süre boyunca yaşarlar ve bu deneyim kendiliğinden kaybolur. Özellikle stres veya travma sonucu ortaya çıkan geçici depersonalizasyon ve derealizasyon durumları vardır. Ancak bazı kişiler için depersonalizasyon daha uzun sürebilir veya kronik hale gelebilir. Bu durum temel nedenlere, kişinin zihinsel sağlığına ve tedaviye nasıl yanıt verdiğine bağlıdır. Kişi Depersonalizasyon deneyimini daha uzun süre boyunca yaşadığını hissediyorsa veya bu deneyim hayatını ciddi şekilde etkiliyorsa profesyonel yardım alması önemlidir. Depersonalizasyonun tedavisi kişinin deneyimine ve nedenlerine göre değişir. Psikoterapi, örneğin bilişsel davranış terapisi veya diğer diyalektik terapiler depersonalizasyonu tedavi etmek için kullanılan yaygın yaklaşımlardandır. Ayrıca depersonalizasyonun altında yatan başka psikolojik ve psikiyatrik sorunlar varsa bu sorunların da tedavi edilmesi önemlidir. Özetle bu deneyim kişiden kişiye değişiklik gösterebilir ve süreci değişken olabilir. Ancak bu deneyim kronik hale gelirse veya yaşam kalitesini ciddi şekilde etkiliyorsa profesyonel yardım ve tedavi gerekebilir. İyi bir klinik değerlendirme ve uygun bir tedavi birçok kişide depersonalizasyonu yönetilebilir ve bu durumu denetleyebilecek seviyeye gelmesine yardımcı olabilir. Depersonalizasyon ve derealizasyon kimlerde görülür? Depersonalizasyon deneyimi farklı yaş, cinsiyet ve sosyal arka planlara sahip insanlarda görülebilir. Derealizasyon, bireylerin çevrelerini gerçeklikten kopmuş gibi algıladığı bir psikolojik fenomendir. Daha önce de söylemiştik. Genellikle birazdan sayacağım durumlarda veya faktörler altında görülme eğilimindedirler. İlk önce ele alacağımız konu anksiyete bozukluğu. Depersonalizasyon sıklıkla anksiyete bozukluğu ile ilişkilendirilir. Yüksek düzeyde kaygı kişinin çevresini gerçek dışı bir şekilde algılamasına yol açabilir. Stres ve travma, travmatik bir olay veya ciddi bir stres durumu derealizasyon ve depersonalizasyon deneyimini tetikleyebilir veya şiddetlendirebilir. Depresyon, kişinin çevresini gerçek dışı veya soyut bir şekilde algılamasına neden olabilir. Uyuşturucu ve madde kullanımı, bazı uyuşturucu maddeler derealizasyon ve depersonalizasyon deneyimini tetikleyebilir veya şiddetlendirebilir. Psikiyatrik bozukluklar, bipolar bozukluk, şizofreni ve diğer psikiyatrik bozukluklarla ilişkilendirilmiştir. Fakat burada önemli bir ayrım vardır. Kaygı bozukluğu yaşayan kişiler yaşadıkları durumun farkındadırlar. Psikiyatrik bozukluklarda kişiler bu durumu gerçekten ayırt edemez ve durumun çok farkında değillerdir. Nörolojik sorunlar veya bozukluklar bu rahatsızlık deneyimini tetikleyebilir. Uyku sorunları, yetersiz veya düzensiz uyku, derealizasyon ve depersonalizasyon deneyimini şiddetlendirebilir. Bireyin kişisel geçmişi, kişilik özellikleri ve yaşam deneyimleri rahatsızlık riskini artırabilir. Bazı insanlar bu deneyimi sadece kısa bir süre boyunca yaşarken diğerleri de az önce söylediğim gibi uzun süreli veya çok daha kronik seviyede yaşayabilir. Depersonalizasyonun temel nedenleri ve süresi kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Depersonalizasyon ve derealizasyon az önce saydığım sorunları yaşayan kişilerde sıklıkla görülmektedir. Depersonalizasyon ve derealizasyonun tedavisi var mıdır? Biraz önce tedavi ile ilgili kısa bilgiler aktarmıştım ama şimdi biraz daha ayrıntılı bilgi vereyim.
Depersonalizasyon ve derealizasyon deneyimleri daha önce de söylediğim gibi kişiden kişiye farklılık gösterir ve nasıl geçeceği değişkenlik gösterir. Bu tür deneyimlerin yönetimi ve geçişi temel nedenlere, kişinin özel durumuna ve deneyimlerine bağlıdır. Fakat ben sizlere bazı çözüm yollarından bahsedeceğim. İlk ve en önemli olan şey profesyonel yardım. Depersonalizasyon ve derealizasyon ciddi bir rahatsızlık haline geldiyse veya yaşam kalitesini ciddi şekilde etkiliyorsa bir uzmandan yardım almak önemlidir. Bir psikiyatrist veya bir psikolog bu deneyimleri daha iyi anlamanıza ve yönetmenize yardımcı olacaktır. Bilişsel davranış terapisi, EMDR terapi, hipnoterapi gibi terapi yöntemleri depersonalizasyon ve derealizasyonu yönetmek için etkili terapi yöntemlerindendir. Bu deneyimlerin altında yatan düşünce kalıplarını ve davranışları anlamaya odaklanır. Stres yönetimi, stres ve anksiyete depersonalizasyon ve derealizasyon deneyimlerini şiddetlendirebilir. Düzenli egzersiz, derin nefes alma etkinlikleri ve meditasyon gibi stres yönetimi teknikleri bu deneyimleri hafifletebilir. Uyku ve dinlenme, yetersiz veya düzensiz uyku derealizasyon ve depersonalizasyonu kötüleştirebilir. İyi bir uyku düzeni oluşturmak ve yeterince dinlenmek bu rahatsızlığın tedavisinde önemlidir. Uyuşturucu madde kullanımından kaçınmak, uyuşturucu maddeler bu deneyimleri tetikleyebilir veya şiddetlendirebilir. Uyuşturucu madde kötüye kullanımından kaçınmak bu durumu yönetmeye yardımcı olacaktır. Sağlıklı yaşam tarzı, sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz ve kötü alışkanlıklardan kaçınma, alkol ve nikotin gibi genel zihinsel sağlığınızı destekleyebilir. Bu da bu sorunla baş etmenize katkı sağlayacaktır. Psikoeğitim, depersonalizasyon ve derealizasyonu anlamak bu deneyimlerle başa çıkmak için önemlidir. Bir uzmandan veya terapistten bu konuda bilgi almak faydalı olacaktır. Veya benim hazırlamış olduğum gibi videoları izlemek bu konuyla alakalı bilgi sahibi olmanıza katkı sağlayacaktır. Bilgi sahibi olmak da sorunun ne olduğunu anlamanıza ve sorunla daha sağlıklı baş etmenize yardımcı olur. Çünkü sorunun ne olduğunu bilmediğinizde insanlar daha fazla kaygı yaşar. Özellikle depersonalizasyon ve derealizasyon yaşayan kişilerde şu sorunla da sık karşılaşılır. Bunları yaşadığında acaba deliriyor muyum gibi düşüncelerle kaygı düzeyi daha da fazla artar. Bu sizin delirdiğinizi göstermez. Yaşamış olduğunuz duygu yoğunluğundan kaynaklanır. Az önce nelerden kaynaklanacağını ve nasıl olacağı ile ilgili bilgiler zaten verdim. Ama şunu bilmenizi isterim ki bu bir delirme değildir. Özellikle bununla alakalı sıkıntı yaşayan insanların kaygı düzeyini arttıran veya bu konuyla alakalı daha zorlayıcı deneyimler yaşamasına neden olan temeldeki düşüncelerden birisi de deliriyor muyum düşüncesidir. Bu sizin delirdiğinizi göstermez.
Derealizasyon ve depersonalizasyon her biri için farklıdır ve herkes için aynı tedavi yaklaşımı geçerli olmayabilir. Bu nedenle bu deneyimleri yaşayan bir kişi bir uzmanla çalışarak kendi özel ihtiyaçlarına uygun bir tedavi planı oluşturulmalıdır. Profesyonel yardım bu tür deneyimlerin daha iyi anlaşılmasına ve yönetilmesi için çok önemlidir. Bugün sizlere depersonalizasyon ve derealizasyon hakkında bilgiler aktardım. Umarım sizler de farkındalık oluşturmuştur. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle. Kendinize iyi bakın.